Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kingsman'e hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile Matchday yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Rakibimizi bekliyoruz. Bu arada iki Matchday geldi arkadaşlar bugün. Ama yeterli mi? Bana soracak olursanız yeterli değil. 4, 6, 8 tane gelsin abi ya. Hadi 6 tane gelsin. Hadi o da olmadı. 4 tane Matchday ver yani. Veriyorsun. 2 tane Matchday. 200 My Club. Fazla bir şey değil yani bence. En az 4 olması lazım. Buradan Konami'ye sesleniyorum. Atilla Öztürk. Manchester City. Gördüğünüz gibi kadromuz şahane ama daha da şahane olması lazım. Bir tane Cafu lazım buraya. Cafu lazım. Daha başka neler lazım? Çok. Ronaldinho gerekiyor mesela. Var yani. Aslında savunma stoperlerde bir eksiğim yok. Güzel yani, stoperlerim iyi. Sıkıntı yok. Ama işte Ronaldinho vesaire gibi bu oyuncular lazım. Şimdi kadro hazır. Maça geçebiliriz arkadaşlar. Manchester United, Manchester City Antalya Arena'da. Antalya değil, pardon pardon. Old Trafford. Old Trafford Arena'da İnşallah kasma, gecikme olmayan bir maç olur. Ondan sonra da bol gollü, bol pozisyonlu bir maç olur. Olması dileğiyle dokunuşumuzu yaptık. Pirlo. Kasmadan zaten maç oynanmıyor ki. Oyundaki gecikmeden. Pirlo. Fernando Torres. Uf, orada bir kalabalık oldu. Joshua Kimmich. Pirlo. Maradona. Forlan'a doğru. Forlan adamsın. Faulü verdi. Ha, bana verdi. Ben zannettim acaba ben mi yaptım? Hiç belli olmuyor bu hakemi. Zico. Bayağıdır oynamıyordu Zico. Of, buradan kimle vurursun biliyor musun? Buradan Roberto Carlos'la vurursun. Abi bu saçmalık ya. Uuu, boş ver Roberto'yu. Pirlo vurur. Pirlo. Kaç metre? 30 metre mi? Öf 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 öf. Sevinilir abi. Bu gole sevinmeyeceksin de ne yapacaksın?
Bayağı iyi vurdu. Ben inanmamıştım böyle gol olacağına. Roberto Carlos'la vurmak istedim. Ölü yaprak vurayım dedim. Bak bak, rakip bile izledi. Abi free kickçiyiz ya. Biz free kickçiyiz abi. Rakip bile izledi yani bu golü. Ne diyelim? Çok güzel efsane gol attı. Bundan sonra neymiş? Ah be! Biraz daha sert vursam goldü. Bundan sonra arkadaşlar Pirlo ile vuruyoruz. Tamam, diğerleriyle vurmayalım. Pirlo ile orta açıyoruz. Abi. Of be! Müthiş bir vuruş diyecektim. Korner mi lan? Abi ters ayak olmasa daha mı iyi olurdu bilmiyorum da. Rakip oyunu bırakıp giderse şaşmam yani. Üf, böyle goller yiyoruz abi. Nereye gidebilirsin ki? Niye kimse yanaşmıyor ben onu merak ediyorum. Al kaleciyi Oliver Kahn. Ama mükemmel gol attı lan Pirlo. Roberto Carlos'la vurmadım diye vuramadım diye üzülüyordum bir daha. <laughs> Ama Pirlo'nun da bu kadar iyi vurduğunu biliyorum da. Yani çünkü daha önce kullanmadım free kick Pirlo'yla. Ama kornerleri çok etkili. Zaten vuruş gücü 98. Yani free kick, korner 98 de vuruyor bunları. Ama yani Carlos daha esnetik vuruyor diye işin gerçeği onunla vurmak istemiştim. Pirlo'yla bu maç Pirlo'nun maçı olacak herhalde. Eyvah. Kaleci niye çıkmıyorsun? Çıkma çıkma, aşırttıracak herif. Oba, çok güzel. Çok güzel. Çok güzeldi. Bir daha geliyor o tehlike. Offside'daydı. İşte bu. Franz Beckenbauer. Uzun oynadı. Taça gitti. Tamam. İlk yarı 1-0. Güzel frikik golüyle. Of, şahaneydi ya. Aha. Belki 1-0 da olmaz.
Belki 1-0 olmaz ama bu gol de kaçmaz be. Abi hemen Maradona'ya yapıştı orada ya. Görüyorsunuz arkadaşlar 4'te 4. Fena değiliz. Rakibin bir şutu var. O da kalecinin kucaklarına iyi bir fırsat yakalamıştı. Free kick golü söylememe gerek yok. Muazzam bir gol. Bunun taktiğini sizlere anlatacağım arkadaşlar. Çok basit bir taktik. Onu da size free kick nasıl vurulur, FreeKick'ten daha etkili nasıl vururum detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. İsabetli pasım düşük. Bence çok düşük isabetli pasım. Ama ikinci yarı o maçta bir gol daha bulursak biz bu maçı koparırız diye düşünüyorum. Hadi şimdi ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıda tekrardan karşınızdayım. İkinci yarıya City başladı. Derbide Manchester United 1-0 önde. Of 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 of, bu çalım manyak bir şey ya. Offside olabilir. Offside. Offside gördüm ya. Offside'ı gördüm, niye attım? Ah be Torres daha önce çizginin ilerisine çıksana. Çizgiden çıksana. Offside çizgisinden. Abi ikinci yarıda böyle oluyor ya. Hep ilerideyken bir gol yiyoruz. Hep oluyor abi. Bir çözemedik şunu ya. Ha? Of. Ya alsana ya. Of. Net pozisyonlarda kaçırmayın abi ya. Faul var hocam. <laughs> Bir free kick daha atayım. Offside. Bir free kick daha gelseydi adam maçtan kesin çıkardı. Öyle güzel gol attım ki normalde rakipler free kick gollerini pek izlemezler. Ama Pirlo öyle bir vurdu ki. Abi nereye gidiyor? Rakip nereye attı lan? Yanlışlıkla attı. Vur abi. Topa vur. Maradona. Maradona. Fernando at onu ya. Kaçıncı oldu bu ya? Bu maçtaki üçüncü pozisyon galiba.
Vurdu döndü. Yok artık. Eyvah, kontra atak. İşte maçı yenilirsem kötü ya. Bu kadar baskın oynamışsın. Abi oyunda gecikme var. Pas da yapamıyorum doğru düzgün. Görüyorsunuz. Saçma sapan yerlere gidiyor top. Bak görüyorsun değil mi? Yerine ulaşmıyor. Al işte. Al işte. Al abi yani böyle nasıl maç kazanacağız ki biz? Yani gözünü seveyim. Konami'ye buradan sesleniyorum. Artık şu sorunu çöz da. Artık şunu çöz yani. Bir çözemedin ya. 4 senede bir çözemedin, helal olsun. Bağlantıdan yani doğru düzgün bir maç oynayamıyoruz yani. Rivaldo. Ya değişiklik yapıyoruz da abi, bu şekilde nasıl biz hani ikinci golü bulacağız ki? Bulamazsın abi, bulamazsın. Bu şekilde kasan bir oyunda ikinci golü bulamazsın. Net pozisyonlar kaçırıyoruz. Herifin iki tane pozisyonu var, gol atıyor ya. Evet. Tansiyon yükseldi. Tansiyon bayağı bir yükseldi. Out. Çok güzel yere attın. Kısa pas yapamıyorum abi. Kısa pas yapmama engel oluyor. Oyun gecikme yaşandığı için oyunda kısa pas yapmam çok zor. Görüyorsun adam arkasını dönüyor pas yaparken. Niye oluyor? Oyun geciktiği için oluyor bunlar. Başka bir sebebi yok yani. Oyun geciktiği için adam dönüyor, kontrol ediyor, bir şeyler yapıyor. İkinci değeriz abi. Maçın hakkı zaten bizim. Hani söylemeye gerek yok. Maçın hakkı bizim yani.
Bak abi atmıyor. Topu atmıyor. Bir saat bekliyor, atmıyor topu. Yapacak bir şey yok. Maç berabere bitti. Gördünüz yine bir saçma oyundaki gecikmeler. Abi şuna bak, 6'da 6 yapmışım. Gözünü seveyim ya. 6'da 6 yapmışım ya. Hani ıskam yok yani, ıskam yok. Maç 1-1 berabere bitiyor. Rakibin 3'te 2. Bizim isabetli pasa baksana sen. %75. Orada neredeyse aynı. Yapamıyorum abi. Ben normalde %75 yapmam yani. En kötüdür benim %75. %80, 80'in altına düşmez benim isabetli pas. Burada %75 olmuş. İşte adam kontrol ediyor. Direkt pas atacağı yerde kontrol ediyor. Dönüyor, vuruyor, bir şey yapıyor. İşte oyundaki gecikmelerden dolayı maalesef. Özellikle maç değiller berbat bu konuda. Maalesef arkadaşlar. Ama Konami çözmek istemiyor herhalde. Çözmüyor da. Yapacak bir şey yok. Yani şu istatistiğe baksana abicim ya. 6'da 6 yapmışız. 3 tane net pozisyon girmedi. Herifin bir tane doğru düzgün bir pozisyon yakaladı. Onda golü attı. Yapacak bir şey yok abi. Oyunun saçmalığı. Konami sağ olsun diyorum. Ne diyeyim. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Tansiyonumuz bayağı bir yükseldi. Yani haksızlığın dibine kadar vurduk. Vurdular. Yapacak bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. FreeKick golü güzeldi ama. FreeKick golü güzeldi. Konami'ye kapak olsun bu gol. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hedef 5000 abone, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Schwierig es war auf meinem Weg, bin allein. Meine Jugend eingetauscht für das.